Merhaba, biz söz sırasında daha beraberiz sizlerle ve zor zamanlarda bir beraberlikle karşı karşıyayız. Çünkü bütün dünyada yaygın salgın kararı aldı Dünya Sağlık Örgütü ve Türkiye'de de salgın hızla yayılıyor ne yazık ki. Üstelik bu yayılmanın dürüstçe, şeffafça bizlerle paylaşılmadığına dair bir takım bilgiler de paylaşılanlar arasında. O nedenle belki biraz daha özensiz davranma davranışıyla karşı karşıyayız. Toplum olarak farkında olmadan ortak alanlarda çok fazla bulunup çok fazla zaman geçirerek birbirimize hastalığı bulaştırma riskini taşıyoruz. Onun yanı sıra tabii özellikle çalışanların çalışma koşulları tartışılıp uygun hale getirilmediği için çalışanlar ister istemez sokağa çıkmak, toplu taşıma kullanmak ve birbiriyle temas etmek zorunda kalıyor. Buna ilişkin bir takım önlemler de düşünülmüyor Türkiye açısından. Bizlere bir takım tedbirler açıklandı ama o tedbirler hep sermaye sahiplerini korumaya dönük tedbirler olarak tanımlandı. Oysa günlük çalışması karşılığında ücret alan insanlar var Türkiye'de çok yaygın olarak taşeron firmalar aracılığıyla asgari ücretle çalışmak zorunda kalanlar var ve bunlar işlerine gitmek zorundalar. İşlerine gitmeliler ki faturalarını ödeyebilsinler. Oysa eğer bir tedbir açıklanacaksa insanların su, elektrik ve ısınma giderleriyle ilgili faturaların ertelenmesi, hatta kaldırılması, insanların beslenmesinin sağlanacağı koşulların yaygın dağıtım ağlarıyla sağlanması hedeflenmeliydi ki yayılma engellenebilsin ve insanların ciddiye alması konusunda da bir takım adımlar atılabilsin. Biliyoruz ki özellikle genç nüfus, yani aktif ve çalışan nüfus aynı zamanda da aile büyükleriyle iletişim içinde oluyorlar. Pek çoğunda sosyal destek sistemleri yeterli düzeyde çalışmadığı için okulları tatil olan çocukların bakımını aile bireyleri üstleniyor. Bu aile bireyleri özellikle de riskli grup olarak tanımlanan 60 yaş ve üzeri gruplardan insanlar oluyor ve sokakta çalışmak zorunda olan, toplu taşımaya binen ve en azından taşıyıcı olma olasılığı olan genç bireyler daha sonrasında bütün bu bulaşmayı sokaktan içeriye, eve taşıyarak risk grubu oluyorlar aile bireyleri içinde. O yüzden bunun daha uygun hale getirilmesi, insanların temizlik kurallarına özen göstermesi ve insanların evinden çalışabileceği koşulların ya da evinde gereksinimlerini karşılayacak koşulların oluşturulması gerekiyor. Ama bütün bu yaygın salgın koşullarında dünyadaki koşulların ciddiyeti ve Türkiye'deki tablonun giderek ağırlaşıyor olduğu Sağlık Bakanlığı açıklamalarında dahi görünen bir ağırlaşma söz konusu olduğu durumda özellikle aklımızda bulunması gereken bir başka kitle özgürlüğünden alıkonma mekanlarında bulunan insanlar. Özgürlüğünden alıkonma mekanları başta cezaevleri olmak üzere çok büyük risk taşıyor bu salgının yaygınlaşması ve cezaevlerinde kitlesel ölümlerin olması olasılığı karşısında. O nedenle önlemler alınması gerekiyor. Biliyoruz ki Türkiye'de özellikle iktidarın muhalefetten intikam alma aracı gibi kullanılan bir tutuklama salgını da var. Yalnızca korona salgınıyla değil, bir tutuklama salgınıyla da karşı karşıyayız çok uzun zamandır. Ve bugün 300 bini aştığı söylenen cezaevi nüfusunda neredeyse 80 binin üzerinde bir kapasite fazlası var. Bu insanların dönüşümlü yatmak zorunda kalması, yeterli temiz suya ulaşması ile ilgili sınırlılıklar, beslenmenin yeterli düzeyde olmaması, havalandırmadan yeterli düzeyde yararlanamama gibi aslında bu virüs salgınından, yani korona salgınından korunmayı sağlayabilecek bir takım araçların da sınırlanmasına neden oluyor. Bunları aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Öncelikle Türkiye İnsan Hakları Vakfı olarak ve insan hakları mücadelesi içinde bir insan olarak bir çağrı yapmak istiyorum. Tutuklu yargılanmakta olan insanların hızla, isterlerse adli kontrol talebiyle olabilir ama tahliyesi, salıverilmesi sağlanmalıdır. Hasta mahpusların mutlaka ve mutlaka hızla salıverilmesi sağlanmalı. Sağlık hizmetinin uygun koşullarda dışarıda alınması olanağı getirilmelidir. Ve cezaevlerinde özellikle dışarıdan virüsü taşıma riski bulunan jandarma gibi, gardiyanlar gibi, sağlık hizmetlerini yürüten sağlık çalışanları gibi, idari personel gibi personelin cezaevi girişinde mutlaka temizlik kurallarına uygun kirli oda oluşturup orada üzerlerini değiştirerek ve yıkanarak içeriye girmesi, virüsün taşınmasını engellemesi gerekmektedir.
Ama tabii ki öncelikle insanların tahliyesi en önemli araçlardan biri olacaktır. Ceza almış insanlar açısından da özellikle bir değerlendirme yapılarak tahliye edilebilecek olanların tahliyesi yoluna gidilmeli. Cezalandırmayı kapatılma dışı araçlar yoluyla yaygınlaştıracak tedbirler geliştirilmelidir. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Umuyorum bu salgını en az zararla atlatabilir. İnsanlarımızı sağlıklı bir şekilde yaşaması için yeni bir ve daha güzel bir dünyada bir arada olma olanağına yönlendirebiliriz.